Ya göreceksiniz bak, Önder Bey bize gözdağı vermek için mahsus yapıyor bunu.
Zannetmiyorum. Önder Bey'in öyle huyları yoktur.
Mazhar abi doğru söylüyor. Hadi sizi işten çıkarttı neyse de beni niye çıkarttı onu anlamadım vallahi ya.
Hadi ulan. Sen sanki sütten çıkmış ak kaşık mısın?
Peki ne yapacağız şimdi?
İntikam alacağız.
İntikam mı? <laughs> Kimden intikam alacağız abi?
Kimden olacak? Önce Önder Bey'den, sonra da o salak ve kendini beğenmiş kızlardan.
Evet. O kızların asla bizim yerimizi alamayacaklarını Önder Bey'e gösterelim arkadaşlar.
Gösterelim.
Ama bir şey yapmalıyız ya.
Yapacağız oğlum, şimdi A planını uygulayacağız.
Sen dedi intikam alabilir.
Aa, hoş geldin Şerru.
Merhaba aşkım.
Ee, yani şimdi sadece sen beni mi görüyorsun?
bir şey ya.
Evet, başka kimi görmem gerekiyor ki?
Ee, tabii e, ben tek olduğuma göre doğal olarak siz de beni tek görüyorsunuz.
Eğer ben alkollüyken gelirsen kafam iyiyse seni çift görebilirim. Ama maalesef şu anda alkollü değilim ve seni tek görüyorum.
Görmüyor işte, görmüyor beni.
Aa, e, Şerruh'cum, öbür tarafta Ruhsar'a rastlarsan bana bir uğramasını söyle. Bu aralar gelip gitmiyor, çok merak ediyorum.
Ee, tabii tabii, ee, söylerim Mazhar Bey. Ee, bye bye.
Ha, güle güle Şerruh'cum, güle güle canım, güle güle.
Ne yapıyorsun Mehmet abi ya?
Seni nasıl sürüm sürüm süründüreceğim. Zilli hayal.
Huhu! Valide Sultan geldi.
Vallahi doğru söylüyor. Valide Sultan geldi.
Hayrola Mazhar? Ne oluyor?
Maşallah, bu ne kalabalık böyle. Yoksa yurttan sesler erkekler korosu mu kuruyorsunuz?
Hayır, yurttan sesler işsizler korosu kurduk. Çünkü bugün hep birlikte işten kovulduk.
Ciddi misin?
Evet, ciddiyim. İnanması zor ama böyle. Önder Bey bugün hiç gözümüzün yaşına bakmadan şut.
Aman boş verin canım. Olan olmuş bir kere. Sağ ol evladım. Mini kuşum sen de bu arada e, evleniverirsin olur.
Anne Allah aşkına ne olur yine başlamayalım olur mu?
Bak vallahi sen hele bir evlen. Sana Catherine Zeta-Jones'la Michael Douglas'ın düğününden daha şahane bir düğün yapacağım.
Evet Mazhar Bey. E, margarin reklamlarındaki gibi sıcacık, sevimli, şirin bir ailemiz olur.
Çattık yine başladılar ha.
Ee, abimle konuşmak için hala ne bekliyorsunuz? on bir ayın aptalı Müfit Beyciğim. Biliyor musunuz? Üsküdar Camii'nin imamı akrabamız olur. Diyorum ki acaba kendisinden rica etsem iki minarenin arasına salak Müfit yazılı bir mahya asabilir mi acaba?
Tamam Fides, konuşacağım yani. Tamam kesin konuşacağım bu sefer, şey yapma.
Kadın kısmında fazla zeka iyi değildir. Ha benim minik kuşum. Bak Reyhan'a. Yani fiziki bakımdan hiçbir eksiği yok. Ne diye evlenmiyorsun anlamıyorum ki.
Göğüsleri küçük. Ben göğüsleri küçük bir kızla evlenemem.
Tövbe tövbe.
Ah, ah! Demek benim de göğüslerim küçük diye evlenmiyorsunuz ha Mazhar Bey? Merak etmeyin, ben gerekeni en kısa zamanda yapacağım Mazhar Bey.
Göreceğiz.
Kesin görmüyor beni. Ne olacak şimdi gözüm abla?
Bence numara yapıyor gibi sanki. Görmemesi mümkün değil. Öbür fanilerde denesen bakalım onlar da görmeyecekler mi seni?
Nasıl yani? Diğer faniler zaten beni göremiyorlar ki gözüm abla.
Ay canım öyle değil. Hani bazen istersen tipini falan değiştirip normal fani gibi görünebiliyorsun ya. İşte öyle bir şeyler yapsan diyorum.
Peki bir de bunu deneyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.